Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih Burak Öktem. Bu hafta yeni bir içerikle sizlerle birlikteyim. Yeni almış olduğum aracın jantlarına seramik uygulamasını yapacağım. Hatırlarsanız bundan önce Nasyol'ün yağmur kaydırıcısını sizlerle paylaşmıştım. Ama ne yazık ki seramik kaplamadaki videoları render sırasında bilgisayarın arızalanması sonucu kaybettim. Yani seramik kaplamayı nasıl yaptığımı sizlere gösteremedim. O videoyu yayınlayamadım. Ama şimdi jantlar kalmıştı. Jantların uygulamasını yapacağım. Seramik uygulamasını. Jantları temizledim. Öncelikli olarak demir toz temizliği, sonra eğer ihtiyaç varsa kil temizliği yapılması gerekiyor seramik kaplama öncesinde ve çizik varsa polisaj yapılması gerekiyor. Ama aracımız yeni olduğu için, özellikle de kılcal çizikleri az miktarda olduğu için ben Autoglym'in Hand Polish diye bir ürünü var. Onu kullanmıştım. Şu an herhangi bir çizik kalmadı. Şimdi direkt seramik kaplama uygulamasına geçiyoruz. Geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Şimdi uygulamaya başlayalım.
Evet, Toyota Corolla Dream paketin jantlarına uygulama yapacağız şimdi. Seramiğimiz bu şekilde. Autoglym'in UHD seramiği. Şu şekilde bir seramik kat, bir de öncesinde hazırlık kısmı var. Şöyle göstereyim. Bunlardan şu sağ taraftaki seramik, soldaki ise hazırlık. İçlerinde çok az bir miktarda kaldı. Onu da jantlara harcayacağım. Bu uygulama aplikatörümüz. Şurada da iki tane bezimiz çıkıyor zaten. Bunun bir tanesi parlatmak için, bir tanesi de ön hazırlığı yapmak için. Seramik ve ön hazırlık için olan materyalimiz burada. Sonra uygulama aplikatörümüz şu şekilde büyük bir aplikatör. Ve en sonda burada, niye çıkmıyor bu ya? Heh. Burada da iki tane bezimiz var. Bunlardan yeşil olan ön hazırlık için kullanacağız. Üzerine döküp uygulayacağız. Kırmızı ile de parlatma işlemini yapacağız. Bu şekilde bir uygulaması var. Evet, Autoglym'in ön hazırlık için vermiş olduğu bezi kullanacağız. Şu şekilde Autoglym logolu bezi. Çok yumuşak, mikrofiber oranında yüksek, güzel bir bez. Bunun bir de seramiği parlatmak için kullanacağımız kırmızısı var. Biz yeşilini ön hazırlığı yapmak için kullanacağız. Zaten Autoglym'in kullanım kılavuzunda da o yazıyor. Ön hazırlık için kullanınız yazmış. Şu şekilde köşeleri gelmeyecek şekilde ayarladık. Evet. Şimdi şuradaki ön hazırlık için olanı şöyle göstereyim. Bunu bezimizin üstüne dökeceğiz ve uygulayacağız. Biraz kurumasını bekledikten sonra seramik uygulamasını yapacağız. Şimdi ben üstüne dökeyim. Ondan sonra da uygulamaya birlikte yapalım. Ön hazırlık için olanı şu şekilde döktüm ve şöyle sürüyoruz.
Bu seramiğin de daha çabuk kürleşmesini sağlıyor ve daha çabuk burada kalıcı hale gelmesini sağlıyor. Şu şekilde, yani bunun böyle bir özelliği var. Şu şekilde sürüyoruz. Bu sürdüğüm tüm janta yeter mesela. Daha fazla sürmemize gerek yok. Şu şekilde. Şimdi şey diyebilirsiniz. Bunun arka tarafı daha çok kirleniyor. Arka tarafına niye sürmüyorsun diyebilirsiniz. Bunu yapabilmem için jantı sökmem lazım. Şu an jantı sökmek için stepneye ihtiyacım var. Stepne de araçta bulunmuyor. Ne yazık ki tamir kiti var. Ondan dolayı şu an arkasına bir uygulama yapmayı düşünmüyorum. Sadece şöyle ve ön yüzüne yapacağım. Yetişebildiğim yerlere kadar da arkalara yapacağım artık. Evet. Bu şekilde sürdük. Şimdi seramiği uygulayacağız üstüne. Evet, şimdi seramiğe geçeceğiz. Seramiğin kapağını açtım. Şu şekilde aplikatörün sivri yerine özellikle döküyorum. Biraz bol döküyorum ki ön jant, ondan dolayı ağzını kapatmakta yarar var. Sertleşebilir hemen. Sonrasında bu ön jantlar en çok kirlenenler olduğu için biraz bol süreceğim. Normalde bu kadar bol sürmeye gerek yok ama şu şekilde bir elle çekim yapıyorum, bir elle de sürmeye çalışıyorum seramiği. Bu kadar emek veriyorum. Siz de kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Şu şekilde. Kürleşmesi yaklaşık 2 dakika falan sürüyor. Zaten kürleştiği zaman yüzeyde kendisini belli ediyor. Böyle baloncuk baloncuk oluyor seramik. Şöyle diyeyim. Bu seramik diğer seramikler içerisindeki uygulaması en kolay olanlardan bir tanesi. Diğerleri kadar çabuk, hızlı bir şekilde sertleşmiyor. Ve uygulama aplikatörünün büyük olmasından dolayı daha az yoruyor. Ve autoglym bildiğiniz gibi İngilizlerin kraliyet ailesinin onaylamış olduğu bir seramik markası, bir otomobil markası, otomobil ürünleri markası daha doğrusu. Kullandığı ürünlerin büyük çoğunluğunu otomobil için üreten bir firma. Ondan dolayı da güvenerek uyguluyoruz. Zaten yıkama videosunu da çekeceğim. Yaylada. O yıkama videosunda da göreceksiniz ne kadar bir su iticiliğinin olduğunu.
Evet, bu şekilde bir iki dakika bekleyelim bakalım. Kürleşsin, ondan sonra sileceğiz. Evet, kürleşmeyi şu an tamamladı. Yani silmemiz gerekiyor. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bu şekilde flash'ı da açtım. Üzerinde boncuk boncuk, çok küçük küçük böyle boncuk boncuk bir tabaka var. O hale geldikten sonra artık kırmızı bezimizi şu şekilde gelmeyecek şekilde alıyoruz ve silmeye başlıyoruz. İyice silmemiz gerekiyor sürdüğümüz yerlere, komple her yerine. Silelim ki sonra seramiği eğer iyi silmezsek pasta yapmak zorunda kalırız, yüzeyde leke bırakabilir. Ondan dolayı iyice siliyoruz. Bu şekilde. Yalnız Autoglym'in bu bezleri çok hoşuma gitti. Yani yumuşacık. Normal bizim kullandığımız mikrofiber bezler gibi değil. Yani adamlar gerçekten kaliteli bezler kullanmışlar. Ürünleri zaten kaliteli. Yani benim takdirimi kazandı. Kaçınmamışlar yani bazı şeylerden. Bezlerinin ve ön hazırlık aşaması için kullanılan malzemenin olması da ayrı bir güzel. Bazı firmalarda ön hazırlık için ayrıca ürün alıyorsunuz. Ama Autoglym hepsini size veriyor. Evet, bu şekilde siliyoruz. Dip köşe her yere iyice sileceğiz. Ben şu içlere kadar uygulamıştım, buralarda siliyorum. Biraz yorucu bir işlem ama sonuç mükemmel olacak. Evet. Bu şekilde sildik. Ve işlem bu. Şimdi 24 saat kadar su değmeyecek. Ve bekleyeceğiz. Ondan sonra kullanıma hazır. Evet. Bu jantın seramik işi bitti. Çok güzel bir his var. Zaten kürleştiği zaman daha da iyi oluyor. 24 saat sonra. Zaten araçta da güzel bir doku var. Dokunmanızı isterdim. Şimdi diğer janta geçelim. Evet, şimdi arka janta geçtik. Ön hazırlık için maddemizi döktüm ve sürmeye başlıyoruz. Bu şöyle izopropil alkol gibi bir şey aslında. Evet, bu şekilde sürüyoruz.
Şöyle her yerine gelecek şekilde, yani yüzeydeki yağ, kir varsa alamadığımız onları almak için aslında ve kürleşmeyi hızlandırmak için olan bir maddemiz. Şöyle sürelim iyice. Ben biraz bol bol sürüyorum. Yani jantları birazcık daha etkili olsun diye hem seramiği hem bunu. Siz birazcık daha az sürebilirsiniz. Hem bir de benim gövde işi bittiği için artık seramikle çok bir işim kalmadı. Jantlarda bitirmeyi düşünüyorum yani seramiği. Bu şekilde her yerine yediriyoruz. Ben şu detayları birazdan kendim yapacağım video çekmeyerek, şu içlerine doğru tek elle birazcık zor oluyor. Şimdi bu birazcık kurusun. Ondan sonra seramiği uygulayalım. Şimdi seramik aşamasına geçelim. Şu şekilde uç kısmına döktüm yine. Ben dediğim gibi biraz bol bol sürüyorum. Birazcık daha az sürebilirsiniz. 2 dakikalık bir kürleşme süresi var zaten seramiğin. Cam gibi herhangi bir yer olursa araç gövdesini uygularken hemen gelir gelmez silerseniz, yani kürleşmesine izin vermezseniz çabuk bir şekilde temizleniyor. Ama kürleşmesine izin verirseniz camda leke yapabilir. Sonrasında pasta yapmak zorunda kalabilirsiniz. Şu şekilde. Biraz lastiğe geldi ama onları sileceğim ben şimdi. Bitirdikten sonra. Az kaldı çünkü. Şu şekilde. Bu aplikatörü ben çok beğendim. Bütün yüzeyleri böyle sivri olmasından dolayı falan çok güzel geliyor. Yani jantta da bir eksikliğini hissettirmedi. Ben acaba bezle mi yapsam dedim. Ama beze gerek kalmadı. Güzel bir şekilde seramiği uygulamış olduk. Yani sürdüğümüz yerlerde bak dikkat edersen şöyle gözüküyor mu tam bilmiyorum ama göstermeye çalışıyorum. Kürleşmeye başladı şu an. Benek benek olacak. Olduktan sonra sileceğiz. Bu kadar basit. Kürleşme süresini iyi ayarlamak gerekiyor. 2 dakika zaten bunun kürleşme sıcaklığı süresi. Ama sizin şeyinize göre değişiyor. Bulunduğunuz ortamın sıcaklığına göre de değişiyor. Daha erken de olabiliyor. Ama genelde 2 dakika. Şu an mesela benimki hafiften kürleşmeye başladı. Şu yüzeyde görüyor musunuz tam bilmiyorum ama benek benek olmaya başladı. Böyle su kabarcığı gibi. Artık silmem lazım. Evet, seramik kürleşti. Ben şimdi artık bu kırmızı bezimizle silmeye başlıyorum.
Biraz uzun süresini geçirirseniz silme olayı birazcık şey yapıyor, zorlaşıyor. Bayağı güç uygulamanız gerekiyor geçirmek için. Genelde 2 dakika, benim gördüğüm kadarıyla 2 dakikada kürleşiyor. Sonrasında zaten 24 saatte su değmemesi yeterli bizim için. Ben şu vidaların iç taraflarına kadar komple uygulamaya çalıştım. Videoda olmayabilir. Biraz tek elle yapmak zor oluyor. Bazı yerlerde kapatıp kendi iki elle yapmaya çalışıyorum. Yani jantta şu an bir tek iç taraflara yapmamış olduk. Orayı da ilerleyen zamanda belki yaparım. Yani dediğim gibi sökmem lazım lastiği. Ama sökecek şu an yanında stepne yok. Tamir kitinin bir kötülüğü bu işte. Lastik patladığı zaman ya da çıkartmamız gerektiğinde stepne koymuyorlar araca. Ondan dolayı da ya da kiriko koymuyorlar. Ondan dolayı ya biz sökemiyoruz ya yol yardımını arayacağız ya da birisinden yardım isteyeceğiz. Bu şekilde siliyoruz. Evet. Biraz yorucu ama yani sonuç güzel olacak. Devam ediyorum ben bu şekilde. Şu vidaların içlerini de iyice bir silelim. Bu şekilde iyice bir silelim. Evet. Sonuç bu. Şimdi bir 24 saat sonra daha da güzel olacak. Zaten seramik sürer sürmez ayrıca bir parlamaya başladı. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ya da videoda ne kadar belli bilmiyorum. Ayrı bir parlaklık verdi şu an. Güzel, güzel. Devam edelim. Evet, jantların seramik işini bitirdik. Tüm jantları yaptım şu şekilde. İçleri kaldı. Belki ilerleyen zamanlarda içlerini de yaparım. Bu işlem bu kadardı. Artık 24 saat su değmeyecek. Ondan sonra istediğimiz gibi kullanabiliriz. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.